Canlandırdığınız karakterle hiç ortak yönleriniz var mı ve Mesude'nin sizin için en sürprizli yanı neydi?
Canlandırdığım karakterle aslında ortak yönlerim var. Yani şöyle, ben de çok fevri bir insanım. Fakat Mesude benden bir tık daha <laughs> fevri. O yüzden ani çıkışlarının hani kelimelerin yanında aksiyon alıyor. İlk bölümümde de bir tekme sahnesi çekmiştik. O mesela benim için sürprizliydi. Yani benim yapacağım bir şey değil ama aa dedim, Mesude demek ki böyle bir kız, böyle bir karakter.
Bizimle biraz set anılarınızı paylaşmak ister misiniz ve sizin için şu ana kadar yayınlanan en unutulmaz sahne hangisiydi?
Setimiz çok güzel geçiyor. Herkesin keyfi çok yerinde zaten. Yeni olmama rağmen hiç adapte olmakta zorlanmadım. Setimiz çok eğlenceli çünkü. Herkes çok e, samimi. E, en unutulmaz sahnemizi birkaç gün önce çektik. Yayınlandı hatta. Bana bir kız isteyememe sahnesi <laughs> çekildi. Ve böyle kapıyı açıyorum ve <laughs> bir anda bütün kast karşımda ve herkes bana bakıp iyi akşamlar diyor ve kendimi tutmakta çok zorlandım. Gecenin de bir yarısı ama o kadar eğlendik ki yani benim için şu ana kadar en unutulmaz sahne oydu sanırım.
Sizce Mesude, Suphi'yi hayatının neresine koyuyor?
Şimdi bu aslında böyle nefretle başlayan bir ilişkiydi. Fakat bence abilerinden, evden bulamadığı şefkati aslında birazcık sonradan Suphi'de buldu. Yani hem kendine çok benzetiyor bence Suphi'yi ama aynı zamanda şefkatli bir yanını da gördüğü için artık yaptığı hareketler, yani ne kadar absürt olursa olsun hoşuna gitmeye başladı. O yüzden bence hayatının yavaş yavaş merkezine koymaya başlıyor gibi.
Eğer doksanlarda aşk yaşasaydınız Mesude ve Suphi gibi mi olurdunuz? İlişkilerdeki değişiklikler sizce neler?
doksanlarda aşk yaşamak kadar, yani şu anki kadar kolay değildi sanırım. O yüzden de böyle bir alanları şimdiki ilişkilerden daha kısıtlı aslında. Bir de biz artık her şeyi bam güm söylüyoruz yani hani birinden hoşlandığın zaman hoşlanıyorsun veya sosyal medya var. Kendini direkt olarak belli edebiliyorsun. Şimdi burada öyle bir durum yok. Bir de bir iş ilişkisi de var tabii Mesude için arada. Dolayısıyla yaşadığımız ilişki üç aşağı beş yukarı tabii doksanlarda buna benzer olurdu herhalde. Daha çekingen, daha durağan, hemen her şeyi söyleyemeyen, ki Suphi söylüyor bu arada.
Önümüzdeki bölümlerde izleyiciyi ne gibi sürprizler bekliyor?
Valla önümüzdeki bölümleri biz de bilmiyoruz. Bizim için de sürpriz oluyor birazcık. Ama Mesude ve Suphi için sanırım bu çetrefilli durumdan çıkacakları ve bir adım daha atacakları bir yere gidiyor gibi düşünüyorum ama ben de bilmiyorum. Şimdi spoiler vermeyeyim yani.
Buradan Suphi'ye göndermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Suphi. <laughs> Suphi'ye birazcık daha olgunca davranması ve kızı artık onun istediği bir yerden tavlaması gerektiğini söyleyeceğim. Ama galiba tavladı bile yani. O yüzden geç kalmış olabilirim bunu söylemek için. <laughs>